Bugün müminler diye İslam alemi. Ama hepsi de hakikaten tahkiki bir iman ile bu iddiaları sahicileştirmiş mi? Yoksa yani çok büyük bir iddia olarak tebessümle mi karşılıyor? Bu ikisi arasında imanla imansızlık arasındaki fark gibi bir fark var. Yani Kur'an'ın işte bir örneğini getirin siz de bu kitabın ayetini okuduğu zaman ne hissediyor bir kimse? Yahut on sure getirin فَأْتُوا بِعَشْرِ سُوَرٍ مِثْلِهِ مُفْتَرَيَاتٍ dediği zaman bir mümin veya mümin olduğunu düşünen bir kimse ne hissediyor? Veya tek bir sure getir dediği zaman ne hissediyor? Eğer Kur'an'ı yeterince incelemişliği varsa bu iddiayı dolu dolu kendisi de hissedecek ve yaşayacaktır. Evet, getiremezler, mümkün değil. Ama Kur'an'a vakıf değilse bu onu tebessüm ettirebilir. Ama e, bu durumda olan bir kimsenin de başta Kur'an'ın Allah Azze ve Celle'nin kitabı olduğu hususundaki kanaatinde boşluklar oluş var demektir. Bu boşluklar onun imanında gerek Allah Azze ve Celle'nin varlığına şehadette ve özellikle de Resulullah'ın Allah'ın Resulü olduğu hususuna şehadette ciddi bir dayanaksızlık oluşturur. Çünkü biz Resulullah'ın Allah'ın Resulü olduğuna dair şehadetimizi getirdiği kitap üzerinden temellendiriyoruz. Yani Kur'an'ı okudukça evet bu Resulullah'ın yani herhangi bir beşerin söyleyebileceği, uydurabileceği bir şey değil dedikçe onun Allah'ın Resulü olduğu kanaatimiz pekişiyor. Ama e, düşünün ki Kur'an'ı e, muttali değilsiniz. E, onun ne kadar özgün, beşer sözünden ne kadar uzak, e, ancak ve ancak Allah'ın sözü olabileceği hususunda e, olgunlaşmış bir kanaatiniz yok. O zaman sizin Allah'ın Resulü'nün Allah'ın Resulü olduğuna dair de iddianız bir e, tekerlemeden veya sadece bir ön kabulden ibaret bir şey demektir. Bu e, ayakları yere basmayan, e, güven dolu bir e, akide değil. O zaman bu bir o kadar da iman olması boyutuyla zayıf kalır. Çünkü iman güven demektir, e, kanaat demektir, tatmin demektir ve bu da ancak altı ilimle doldurulduğu zaman e, akledilerek sonuçlandırılabilir. Bu yolculukta olanlar Kur'an-ı Kerim'in iddiasının ne kadar e, dolu dolu bir iddia olduğunu, gerçek bir iddia olduğunu bilirler. Zaten de Cenab-ı Hak öyle söylüyor. وَمَا يَعْقِلُهَا اِلَّا الْعَالِمُونَ. Ancak ilim yapanlar bunu akledebilirler. Yani Kur'an'ı, kendisini, iddialarını, verdiği haberleri. İlim yapmayanlar açısından bu uzaktan uzağa bir abartılı iddia olarak kalabilir. Evet.